Dün geceniz nasıl geçti Şelale Hanım?
Çok kötü. 12'ye kadar kötü, 12'den sonra iyi.
Çok şükür.
Çok.
Yoksa hastanelik oluyorduk.
Yani geçmese diyorum 120, 112'den ambulans isteyeyim, bineyim gideyim bir hafta.
Anne, niye ben ne oluyorum?
Sen arkadan gelirsin.
O kadar da Allah korusun bir şeyin yoktu ki. Sen ya bak,
Ha, ne evlat?
fazla bir ilaç içtin.
İçmedim ben.
Ha, işte öyle kutulara ayırmazsan ya da seni ıspanak tetikledi.
Belki ıspanak yaptı. İstediğin kadardı. İlaç hep.
Bazen oluyor, bana da yapıyor ıspanak.
Daha ne?
Tetikliyor.
Tabii. Şimdi şey yapıyorsun, ifşa ediyorsun.
İfşa mı ediyorum?
Evet.
Ben bir şey demedim, sen anlatma detayları dedim.
Sonradan dedim anlatınca. Oh Allah'ım. Biraz yer misin dolma? Ilık oldu şimdi. Da sabah kalktı mı?
Ha. O sen ya fazladan bir ilaç içtin, o tetikledi. Olabilir annem.
Ben her zaman içiyorum.
İşte yanlışlıkla 2 tane içtin unutup. Ya da ıspanak bazen tetikliyor. Beni de tetikler ıspanak.
Daha ne o zaman?
Neyse miden içim bir temizlendi.
Temizlendi. Nalan da onu diyor. Çok iyi kız temizlendi.
Ama Allah korusun bu ya, bol su iç bugün.
Ama ne dedim? İçiyorum, içiyorum.
Bol, hayır. Bol su içeceksin. Nerede suyun?
Suyum orada.
Susuz kalırsın, olur mu? Nerede?
İçtim orada şey yok mu? Ha, mutfakta sürahi.
Tamam.
Bardak da var yanında.
Tamam.
Ben de geleyim mi?
Hayır gelme. Sen bilmezsin. Her şeyi sen bilmezsin diyor.
Hayır, bir şey yaptıracağım sana da.
Yaparım sonra. Otur bir su iç.
Tamam, daha erken, doğru. Şöyle.
Peki sen Allah korusun başına bir şey gelse ambulansları bize sonra mı haber vereceksin?
Ha. Yok canım, sana söyleyecektim Aydın, ben ambulansla.
Ben uçarım oradan buraya. 2 dakika.
2 dakika.
Bir de ne gerek var? Ben seni hemen bu bizim hocaya götürürdüm. Acile açık onun.
Hangi hoca?
Söyleme ismi. Nurten Hoca'nın yerine acile açık tabii ki.
Acil. Ha, iyi.
Aa, benim aklıma hemen o geldi gece.
Ama Nurten yok ki.
Olsun.
Acile açık. Ben onu düşündüm. Bana gel diye fırlatsan hemen oraya götüreceğim. Midem boş, hafif bir şey, patates.
Şimdi pirinç lapası yapıyorum. Yedim. İçim bayıldı. Tutsun.
Tabii yüzün sararmış.
O kadar şey giderse bağırsaktan
Tabii. Ne oldu kızım neneye? Ne oldu güzel kızım benim?
uf oldu. Uf oldu, uf oldu.
O kurban olsun. Gel benden otur. Ya artık yavaş yavaş sen Muko seni bırak.
Yere bakıyor.
Ne?
Yere.
Allah korusun.
Aydın öyle deme.
Anne Allah korusun.
Allah korusun tabii de.
Sen evde kalamazsın. Artık Muko hep burada olsun. Yanında dursun. Çok tehlikeli yoksa. Vallahi tehlikeli.
Hiç tehlikeli değil. Telefon var, şey var.
Neyse bu inatlarınız nereye kadar? Allah korusun.
Zaten şurada bir ayımız kaldı biliyorum.
Bir ayımız bir ayımız yetişene kadar sana. Yani acil bir durum olsa bak arkadaşımın annesi 1,5 gün düşmüş. Sen isim verme şimdi. 1,5 gün yerde kalmış kalkamadan.
Tabii hep öyle olur.
Allah'tan ben seni günde kaç kere arıyorum.
Bir de şey 10 kere.
Bir de kameradan görüyorum.
Tabii.
Yani.
Allah korusun.
Tam bu kameranın önüne de şu bibloyu koy ki.
Koymadım ben. Muko toz oluyor işte öyle yapıyor.
Ben ayarlarım. Onların arasını açık tutun.
Ayarlı. Ha.
Mukonun üstüne attı.
Ben orada işim var mı?
Lapa bir de kızarmış ekmek. Başka bir şey yiyemezsin. Tamam.
Lapayla ekmek bile yemem.
Neyse ben seni görüyorum kameradan dakika başı.
Tabii canım.
Ben öyle bir şey aporttaydım, giyinmiştim eşofmanımı filan.
Niye?
Ama bizim huylarımız o kadar birbirinden aynı ki.
Niye?
Çünkü aynı senin gibi benim de şeyim, cırcırım.
Böyle şiddetli bir şey tetikliyor midemi. Geliyor pıt diye duruyor. Aynı işte.
Ama bak şimdi 7'de başladı. Tam 7'ydi bir 3 kere gittim. 3 kere boşaldı. Ondan sonra bir saat durdu.
Tamam.
Ben sana dedim ya biraz iyi yaydı. Ondan
Niye bana öyle yapıyorsun? Çabuk gel.
sıkıldım. Bir can yoldaşı arıyorum.
Muko gelsin çan çana.
Aa, bugün oruç kaç gündür o renkliydi, tutmadı. Dün akşam banyo yapmış, oruç düştü.
Ay duyuldu.
Bir şey değil, ne olacak?
Tamam.
Gayet normal. Ondan sonra şimdi kadın, ben ettim telefon, yatıyorum dedi, uzanıyorum.
Ha dün gece aradın.
Gece aramadım.
Hayır işte.
Şimdi bugün
Ispanak ona dokunmamış.
Hayır.
Yok işte beni de tetikliyor ıspanak, biliyor musun?
Canım işte benim bünyem zayıftı.
Ya da sen ekstra böyle şu buzdolabına konacak şeyleri dışarıda çok bırakmayı unutun.
Hiç dün bir kere muko vardı sabah.
Unut. Unut. O kadar severdi ki.
Benim kızım herkesi sever.
Metin'i öperdi. Metin'i öper öper. Allah rahmet eylesin bak cuma günü anne.
Ya.
Metin rahmet istedi.
Bir sene olmadı değil mi?
Yok olmadı.
Olmadı.
Olmadı yavrum. Allah rahmet eylesin Metin.
Çok ölenler oldu bu sene.
Çok severdi Metin seni. Çok öpüşürdün onunla. Giderdi sarılırdı Metin'e.
Ay bak.
Ay şu dişlerim de yapılsa.
Ne zaman peki öbür ablandan kapat.
Değil mi kızım? Hayırlı hayırlısı haftaya bakalım. Çağıracaklar.
Ha.
Anne Metin'e bir dua okuyalım.
Okuyalım.
Ne olur. Çok severdi bunu. Hemen öperlerdi birbirlerini.
Yok.
Ya oldu.
Evet, evet.
Enişteme nasıl olmuş peyniri?
Kim enişte?
Eniştem peynirden.
Bozuk küflü peyniri yemiş.
Ama işte
Küflü mü yiyoruz biz?
<laughs> anne sen de unutursun eyvah. Boşa gitmesin bu peynir dersin.
Küflü. Ya küflü yer miyim ben?
Yersin yersin. Aa peynir boşa gitmez pahalı diye.
Bir sürü peynir var orada.
Allah korusun yapma şu dışarıda.
Hiç biz küflendirmiyoruz ki.
Hayır dışarıda bırakma. O da küflü değilmiş ki eniştemeye diyedi.
Hayır küflüydü diyor Kemal.
Değilmiş. Hayır.
Kes Aydın. Kes.
Şey, Dilara iyileşmiş be.
Çok şükür daha iyi, dün konuştum.
Ha.
Tam iyi değil.
Yani baştan biraz azalmış mı?
Hayır, bir tık.
Oo.
Aynen öyle yatıyor. En şiddetlisi demiş doktor.
Oo.
Ne oldu kızım? Ne istiyorsun? Söyle bana. Ne dedin anne? Benle ne işin var?
5 dakika müsaade.
Söyle.
Yatak odasına gideceğim.
Hah. Ne diyorsun? Güzel kızım. Yatak odasına.
Evet.
Söyle.
Söylemeyeceğim, oraya gideceğiz diyorum.
Tamam.
Kalk.
İnsan hastalanınca biraz munis olur.
Kalk diyorum.
Sinirli olmaz.
Neden neden diye sorma 10 kere.
Hiç. Gideriz. Nenen çok sinirli kız.
Saçım bayağı açıldı.
Açılır tabii. Ne olacak?
Daha iyi.
Evet. O bak gör sapsarı olacak yazın yine. Bu renk ne olur, durur mu? Ben artık bu bir 6 aydır bir koltuk döşemesi alamadık.
Ha. Olamadım.
O girdi bu girdi. Ne yapayım, kar yağdı.
Ama Beşiktaş'a gidiyorsun o 50 kere.
Kar yağdı kar.
Beşiktaş'a gidiliyor.
<laughs> Gitmedim, nereye gittim?
Aa,
Sen istiyorsun da gidiyorum.
Beşiktaş'a.
<laughs> Evet. Neyse ben orada bakarım kardeşim. Ben bir tane renk gördüm.
Nerede?
Şu kemik böyle bir arkadaşımın koltuğu.
Nerede?
Kemik rengi.
Nereden almış?
Ay ben o nereden aldıysa. Kemik rengi. İçinde hafif böyle maviler var. Çok şık. Alırım gelirim. Hiç bir daha gidip gelemem oralara.
Tamam, bir daha gelir hemen sandalyeden.
Ne ya?
Gel bir dakika, daha bir işim daha var.
Bunları Muko yapar.
Nerede yapar ulan, yıkadım. Onu mu bekleyeceğim daha?
Tamam.
Pazartesi günü gelecek Muko.
Ha, bak.
Ha pazartesi.
İhtiyacın var.
Ben bunları bu kadar şeyi yapamam mı?
Tamam, daha ne istiyorsun benden? Yaptık işte, katladık.
Dur bir dakika gel.
Niye durayım?
Ay Allah, çenen tutulsun inşallah.
Aa, bak bir de inşallah dedin.
Çenen tutulsun.
Zaten.
Yok yok. Gel gel. Şunu bak, hala onu elimden bırakmıyorum. Bir fırlatacağım bir gün. Allah göstersin.
Böyle zor işin.
Ne?
Senin böyle zor.
Aa, niye zor bunları asmakta işi? Bütün gün oturayım tabii kötürüm olayım iyice. Ya onu da doktorlar demiyor.
Şimdi ben istediğini yaptım, bana niye hala laf ediyorsun?
Bir şey konuşarak yapıyorsun Aydın.
Ama telefon artık...
Bir de suyu açacaksın ha şişeden.
Hangi suyu?
Su aldırdım adama.
Ha, tamam. Tamam, açarım. Ne?
Açık renk o kadar olmasın.
Temizsiniz ya siz. Zaten üstünü örtü örtüyorsunuz.
Olsun. Çok açık renk gitmez oraya. Her dakika üstündeyiz.
Açık bir sütlü kahve bulursam
Açmaz ki bizim evi.
yine oranj mı alacağım?
Ben yine oranj seviyorum.
Ay, aynı rengi hayatta almam.
Çok güzeldi. Açıyor evimizi.
Almam aynı renk. O zaman biraz sarıya bakan alırım.
Herkes o rengi beğeniyor.
Ay, limon rengi.
Sarı ay. Neyse dur bir git de gel.
Dur bakalım bir de o metrelerde var mı?
20.
Ne, hayır, o metrelerde ne var bakalım.
Ha, vardır çok.
Bir de ona bakacağız. Ha, her renk yoktur öyle. Adamın işleri çoğaldı. Biz şimdi yollayacağız.
Belki de adam diyecek yapamayacağım. Al diyecek.
Heh, ne yaptın öyle?
Kaşınıyorsun.
Elinle ne yaptın?
Şimdi bir şey de söyleyeceğim. Kapa.
Aa, HERKES gördü.
A, A, B.
HERKES gördü.
Gören de görsün, ne yapayım artık.
Aa,
Bir gidemedi. Oraya gelince mani var. Bugün bile gidilirdi. Bak hava güzel.
elinle ne yaptın?
Söyleyeyim mi? <laughs> Yani.
Çok ayıp. Bana
Ayıp yorgan altında.
beni tenkit ediyorsun.
He.
Ayıp yaptığın. Ama sen bugün hiç çıkmadın değil mi?
Yok canım.
Ha.
Çıkar mı?
Lapa yaptın mı?
Yaptım.
O bir yandı mı, kurudu mu, bir şey olmuş orada.
Yo, su koydum.
Ha.
Suyu bitmişti. Ama kapadım artık.
Ha.
Öyle yiyeceğim onu.
Ha.
Yağsız tuz koyarım biraz.
Bir şey istersen alırım.
Ne alacağım?
Hayır, bir şey istiyor musun?
Yok ya, ne istiyor?
Aman lüzumsuz bir şey yiyip tetikleme. Gerçi olmaz, o belli.
Artık olmaz.
O olsaydı durmuyor öyle.
Oho, biliyor musun?
Zehirlenme veyahut da midende bir sorun olsaydı bağırsağında o durmazdı öyle.
Tabii evladım.
Allah korusun.
Allah korusun. Bir de pazı mı bir şey yemiş, yeşillik yani ikisi de. Tam bir zehirlendi o hasta, acilde midesini yıkadılar.
İşte dikkat etmek lazım.
İki yeşilliği ağır gelmiş.
Ha, olabilir.
Demir fazla.
Tabii kan sulandırıcıyla da tetikliyormuş.
Bana da kim dedi?
Bak şimdi bir arkadaşım yazdı.
Oh.
Yani olabiliyor neyse artık.
Ben dün kan sulandırıcı içtim ama her gün içiyorum.
Evet ya, her zaman yiyorsun. Olacağı var neyse anne.
Ay dediğin gibi ama
Şey diyelim, temizlendi için diyelim.
temizlen temizlen.
Sen bol bol su iç bugün.
İçiyorum bak içiyorum.
Lütfen. Ha. Şey yapma yani. Çok şükür. Seyrettin mi yeni dizi?
Ne?
Ne? Çağatay Ulusoy Eşref Vakti mi bir şey başladı.
Eşref seyretmedim. Ne zaman başladı?
Dün de ay nasıl kötü. Konu kötü. Kötü kötü. Kimse de beğenmemiş.
Ha, çarşamba günüydü o, dün akşam. Evvelsi akşam.
Ha. Sandık kokusu bitti ha.
Eşref bitti. Çok güzeldi sandık kokusu.
Bitti. Bitti.
Eğlenceli bari.
Ha. Ne kaldı şimdi? Kızılcık şerbeti.
Ha. İnci taneleri.
İşte. Güzel mi dün gece?
E işte fena değil.
Şey güzel.
Ne?
İşte bu. Neydi adamın o?
Çapkın adam.
Ha.
Neydi kız?
Onu.
Kral.
Ha, kral kaybedersin. Ha, pazartesi uzak şehir mi ne?
He he.
Güzel o.
Kadın hoş kadın.
Ha, onu söyle.
İkisi de birbirini seviyor. Name o onunla birleşemiyor. O kaçıyor, o kovalıyor. Saçması ya saçma ama yine
Ay, kuzuya bak kendine yer yaptı ha.
işte bak böyle yer yapar kendine.
Herhalde.
İyi bir arzun isteğin var mı?
Ondan sonra yok evladım.
Anne bak.
Hani?
Benim aklım kalıyor. Gerçi kameralardan görüyorum ama.
Hani?
Bir küçücük şeyde gel diyeceksin.
Tamam. Akşam da artık diyecektim eğer devam etse.
Ben gördüm seni kameradan. Bir şeyin öyle yoktu. Hayır, olsaydı devam etse de acile gidecektik direkt.
Devam etse. İşte evet.
Ben planlamıştım.
Tamam tamam.
Aa.
Yok mu Aydın bunlar ev?
Bir arzun isteğin var mı anacığım?
Yok vallahi. Hiç Allah'a şükür bu kadar geldi.
Beni gördün, mutlu oldun.
He, mutlu oldum tabii. Oluyor insan. İnsan arıyor. Ama hemen çağırdı beni sabah erkenden.
Hı.
Gel kabak al, dereotu al. Hemen alırdım giderdim. Kabak kalyesi pişiyor. Oh bir güzel yerdik. Çok hoşuna gider.
Herhalde. Anneannem o. Anneannem. Hepsi rahmet istedi. Otur oku. Duydun mu?